Zengin floraya sahip yaylalarda üretilen Bingöl balının Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret tescili almasının ardından Bingöl arıcıların yüzü gülmeye başladı. Kente kayıtlı bin üç yüz arıcı tarafından yüz yetmiş dört bin kovanda üretimi süren bal hasadında bu yıl yaklaşık bin sekiz yüz ton bal hasadı yapıldı. Bingöl Üniversitesi Pilot Üniversite Koordinasyon Merkez Birimi tarafından analizleri yapılan ballar ise hem yurt içi pazarında hem de yurt dışı pazarında büyük talep görüyor. Son yıllarda yapılan yarışmalarda elde ettiği birinciliklerin ardından ihracat rekoru kıran Bingöl balı dokuz ülkede kendisine alıcı buluyor. Kent ekonomisine bu yıl yaklaşık üç yüz milyon lira getiri sağlayan coğrafi işaret tescilli Bingöl balı, yürütülen çalışmalar sonucunda Fransa'da bin yedi yüz markette raflarda yerini alacak.
Bingöl balı adıyla, tadıyla, aromasıyla dünya genelinde kendini kanıtlamış olan bir bal. Her yıl yaklaşık olarak bin altı yüz bin sekiz yüz ton arası üretilen ballar Bingöl Üniversitesi laboratuvarlarında analize tabi tutulup tesislerimizde dolum ve paketleme işlemi gerçekleştirilmektedir. Son yıllarda aldığımız ödüller ve birinciliklerle Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Tescil Belgesi'ne layık görülen tek il olmanın da gururunu yaşıyoruz. Bu belgeler ve bu birincilikler sayesinde bir iki olan ihraç ülkelerini, bal ihraç ülkelerini şimdi dokuz ona kadar çıkarttık. Hatta yaptığımız son anlaşma gereği Fransa'da yaklaşık bin yedi yüz market rafında yer alacağız ve bunun için de çok mutluyuz. Bunun gururunu yaşıyoruz.
Bingöl balının kalitesini artırmak için yapmış olduğumuz kurumlarla birlikte yoğun gayretler sarf ederek geliştirmeye çalıştığımız bu çalışmalar nihayet meyvelerini vermeye başladı. Geçen sene bir iki ülkeyle sınırlı olan bu ihracat sayımızı bu sene dokuz on ülkeye kadar çıkardık. Ee, umuyoruz bundan sonraki senelerde bu sayı daha da artacak olur.